Bugün günlerden işportacılık günü. Evde kullanmadığımız sıfır veya bir kez kullandığımız bari ürünler var bazı. Onları satmak için bir marketin önüne geldim. Buradaki garaj satışı dedikleri olay, İstersen arabanın bagajını açıyorsun böyle yol kenarında bu şekilde. Ya da böyle müstakil bir evde oturuyorsan bahçe kapısını açıyorsun, orayı satış alanına çevirip evinde kullanmadığın ya da az kullandığın ürünleri böyle insanlara sunup satışa çıkarıp 3-5 Allah bereket versin deyip ek gelir elde etmiş oluyorsunuz. Ya da böyle internetten ucuza aldığın ürünleri getirip burada Meksika'da daha farklı fiyat belirleyerek satabilirsin. Mesela Meksika'daki bir mağazada 500 pezoya sattığı bir ürünü sen internet üzerinden Amerika'da 50 pezoya denk getirip alırsan getirip burada 250-300 neyse okutabiliyorsun yani. İşportacı Serkan'dan herkese selamlar arkadaşlar.